Selam, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey harika gidiyordur. Ee, bu videodan çekmeyeli birkaç ay oldu galiba. Özledim. <laughs> En son bu videoyu çektiğimde saçlarımın uçları sarıydı. Onları kestirdim, onlar uzadı. İşte bu kadar vakit geçti arkadaşlar. <laughs> Neyse. Ee, bugün sizinle konuşmak istediğim konu hayatımızı düzene sokmak ve yani aslında tam olarak bu değil de hani özellikle TikTok'un bize, TikTok'un ve YouTube'un bize dayattığı bir şey var ya, hani en iyi versiyonunu o hayatını hep düzene sok, işte her şey mükemmel gitsin falan. Hani bunu yapmak ya daha doğrusu bunu yapabilmek. Ee, umarım çayınızı kahvenizi almışsınızdır ya da yemeğiniz hazırdır. Ve keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Ee, normalde bugün birazcık daha başka bir konudan bahsetmek istiyordum. Ama e, bilmiyorum, şu an bu konuyu konuşmaya ihtiyacım varmış gibi geldi. Çünkü ben böyle hayatını her zaman planlayıp, böyle on adım sonrasında planlayıp ona göre yaşayan biriydim ve şu an öyle bir dönemde değilim. Yani böyle bildiğiniz bir şeyler yokuş aşağı gidiyor ve ben böyle diye izliyorum. Belki böyle hissedenler vardır aranızda ve e, bu konuyu konuşmaya ihtiyacımız vardır diye düşünüyorum. E, ilk olarak hayatımızı her daim düzene sokup böyle günümüzden full verim almaya çalışmamız daima. Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Yani konuyu tam açıklayamadım ama siz anlayacaksınız diye düşünüyorum. Trust process. Yani şöyle ki e, hepiniz illa görmüşsünüzdür vloglarda ya da bu e, motivasyon videolarında her zaman bize söylenen şey tamam e, ama bugün sana ne kattı? Sen bugün kendini geliştirmek için ne yaptın? En iyi versiyonuna ulaşmak için ne yaptın? Abi ben bazı günler hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ve bunun normal olmasını <laughs> istiyorum. Lütfen bunu normalleştirelim. Yani bazı günlerde ben hiçbir şey yapmayayım ya. Sadece böyle kötü hissediyorsam oturayım ve kötü hissimin geçmesini bekleyeyim. Yani bilmiyorum. Zaten inanmıyorum. Hani bu e, biliyorsunuz TikTok ve YouTube'da vlog çekenler oluyor. Hiçbirine bu arada bir lafım yok ama hani bana inandırıcı gelmiyor. Onlar da bence her zaman bu rutini koruyamıyordur. Keza bazen influencerlarda da bunu görüyoruz. Sabah altıda kalkıyor, işte sporuna gidiyor, yürüyüşüne gidiyor, onu yapıyor. Bu mükemmel bir hayat. Her şey planladığı gibi ilerliyor falan. Abi yok böyle bir şey.
İlk olarak e, hayatımızı düzene sokmak zorunda mıyız her zaman? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi düzen genel olarak gerekli bir şey. Bunda hepimiz hemfikiriz. Yani şey demiyorum asla. İşte tüm hayatınızı akışa bırakın, daima akışta kalın falan, asla. Ama e, mesaj geldi ve tüm dikkatim dağıldı. Editlerken kendime çok söveceğim çünkü çok dikkatim de yerinde değil. Ama yapacak bir şey yok. Bu yüzden konudan konuya da atlarsam kusura bakmayın lütfen. Neyse. E, demek istediğim şu ki hayatımızı her zaman kontrol altına alabilir miyiz? Her şeyi kontrol edebilir miyiz? Tabii ki hayır ve bunu yapmamamız da gerekiyor. Yani her şey hiçbir zaman kontrol ettiğiniz gibi olmayacak. Hani bu bir yolsa şuraya kadar kontrol ediyorsanız bundan sonrasında illa aksaklıklar olacak ve sizin yeni planlar yapmanız gerekecek. Buna her zaman açık olmamız gerek diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, hani içinde bulunduğunuz süreçte bunu fark etmek ve bunu kabullenmek çok zor oluyor. Hani ama ben böyle planlamamıştım oluyor. Ama her şey planladığınız gibi de gitmiyor. Bu yüzden hayatımız tabii ki düzende durmak zorunda. Yani bir düzenimizin olması gerekiyor ama bu hayatımızın her döneminde olması gereken bir şey asla değil. Yani lütfen bunu unutmayın. iPhone'dan ufak bir saklama alanı uyarısı yedik. Ama geri döndüm. Yani demek istediğim şu ki ben kimsenin hayatının bu kadar mükemmel ilerleyebileceğini hani daima düşünmüyorum. Bu yüzden aslında onlar da hayatlarının en iyi versiyonlarını size yansıtıyorlar. Ama bu demek değil ki onların hayatında da kötü şeyler olmuyor. Tabii ki oluyor. Sadece bunu size göstermiyorlar. Ee, ama şöyle bir şey, siz bunlara odaklandığınız için sadece böyle devamlı bir yetersizlik hissi ve hayatınızı yoluna koyma isteği hissediyorsunuz. Ve bu bir noktada e, insanı gerçekten çok yiyip tüketen bir şey. Her zaman dediğim gibi hiçbir şeyi her zaman kontrol edemezsiniz. Her zaman bir şeyleri e, mükemmel yapamazsınız. Mükemmel bir düzende devam edemezsiniz. Yani bir kere şunu kabul etmemiz gerekiyor. Evet, düzen iyi bir şey, olması gereken bir şey ama hayatımız daima düzende gitmez. Ee, yani ekstrem şeyler olabilir. Hastane işleriniz olabilir. Bir sevdiğiniz hastaneye kaldırılabilir ya da siz hastalanabilirsiniz. Ee, ekonomik olarak bir anda bir çöküş yaşayabilirsiniz. Aynı şekilde bir artış da yaşayabilirsiniz. Yani hayat beklenmedik şeylerle dolu ve bilmiyorum, hani hocam söylemişti. Kendisini çok severim ve izliyorsa da kocaman bir kalp. Ee, hani hayatta olduğun sürece yolunda gitmeyen bir sürü şey olacak ama asıl dertsizler zaten ölülerdir çünkü. Hani her yeni bir günle E, bu yeni sorunlar sana hayatta kaldığını hatırlatıyor ve şükretmen için sebepler sunuyor demişti. Ben buna inanıyorum. Yani hayatta olduğumuz için aslında bitmek bilmeyen bir problem silsilesi içerisindeyiz. Hani bazısı çok küçük, bazısı çok büyük. Ama bu demek değil ki hani, hani bunları kafaya takıp da hayatınızı depresif bir şekilde ilerletin de demiyorum asla. Bazen bunlarla yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Bazen bir şeyleri akışa bırakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Sanırım iki bin yirmi beş bana birazcık daha bunu öğretecek. Çünkü iki bin yirmi dörtte ben yine de hani, e, yaşanan şeylere rağmen yine de her şeyi kontrol etmeye çalışmaya devam ediyordum. Ve her günümü verimli geç-, geçirmeye çalışıyordum. İşte mesela örneğin küfür mü ediyorum? Tamam, bu hafta küfür bırakıyorum. Çok mu telefon bakıyorum? Tamam, bu hafta bırakıyorum. Çok kitap okuyorum. Böyle hep hayatı bir görevmiş gibi yaşıyordum. Ve bu gerçekten çok, çok, çok yorucu. Arkadaşlar, yani, e, bunu yakın zamanda da, e, birileriyle konuştuğum için bu konu üzerine ilerlemek hani bana daha safe hissettirdi, güvenli hissettirdi. E, şöyle ki ne kadar kendimizi geliştirmek istesek de hayat bir görev değil ve bir şeyleri aslında görevmiş gibi kendimize sunarak hayattan alacağımız zevki azaltıyoruz ve ana odaklanamıyoruz. Bence zaten bizim neslin en büyük problemlerinden biri de bu. Asla anda değiliz. Çevrenize bakın. Ya tabii ki bu ülke ekonomisi, yaşadığımız şartlar hepsi tabii ki bir etken. Ama gerçekten hiç kimse şu anda değil. Herkes ya yarın düşünüyor ya geçmişe saplanmış durumda. Bu arkadaşlık, ikili ilişkilerde de öyle. Ee, hala eski arkadaşlarını unutamamış, bu yüzden yeni arkadaşlıklar kuramayan, güven problemi yaşayan insanlar var. Ya da hala eski sevgilisini unutamayan, e, bu yüzden yeni ilişkilere atılamayan insanlar var. Ya da geleceğe o kadar odaklı ki hep geleceğe yatırım yapıyor ama bugünü çöp ediyor bazılarımız da. Yani bu iki taraf da doğru değil. Hani şimdi alakayı çözemedim diyeceksiniz ama yani ikisinde de hayatı yaşamıyorsunuz. Birinde sadece habire arkanıza dönüp bakıyorsunuz. Birinde de o kadar çok önünüze odaklanıyorsunuz ki sonrasında geleceğe geldiğinizde bu sefer nostalji vuruyor insanı. Ya eskiden böyle miydi diye. Abla sen eskiyi yaşamadın. Bir dur, soluklan ve eskiyi, yani şu anı yaşarsan, şu an yaşadığında geleceği de geldiği vakitte yaşadığında eminim ki bir problem kalmayacak ama lütfen kendine birazcık zaman ver. Bunu size söylüyorum ama bunu kendime de söylüyorum çünkü ben de aynı şeyleri yapıyorum yani baktığımızda ben iki tarafı da yapıyorum. Bir tarafım geçmişte kalıyor, bir tarafım gelecekte kalıyor. Ben böyle diye <laughs> bir oraya bir oraya yetmeye çalışıyorum ve Ee, kendime bunu hatırlatmadığım sürece ya da bir sevdiğim bana bunu hatırlatmadığı sürece bazen gerçekten anda kalamıyorum ve bu çok yıpratıcı bir şey. Yani bunu kesmemiz gerek gerçekten. Ee, onun dışında birazcık da şeyden konuşalım istiyorum, bu verim hissiyatı. Zaten buradan başlamıştık konu ama devam edelim yani. Şöyle ki ee, çok toksik bir algı var. Ben bunu mezun senemde çok yaşıyordum arkadaşlar. Yani çok toksik bir algı var. İşte her gününü verimli geçirmen lazım. Özellikle sınav senesi olanlar. Her gün işte on iki saat ders çalışmazsan hayatın boyunca başarılı olamazsın falan. Ben günde on iki saat çalıştığımda hatırlıyorum. Ama istediğim sıralamayı yapamadım. Bu şey değil. Salın hiçbir şey yapmayın değil ama bazen olmuyorsa olmuyor. Bazen olması gerekiyorsa oluyor. Yani mezun seneme dair hiçbir şey hatırlamıyorum çünkü yani yaşamadım. Sadece ders çalıştım. O yüzden teşekkürler. Yani neyse. <laughs> Burayı keserim. Yani demek istediğim şu ki bir şeyleri birazcık deneyimlemeniz ve yaşamanız gerekiyor. Çünkü mesela ben yirmi iki yaşındayım, yirmi üçe gireceğim artık ve bazen böyle bakıyorum lisede bazı şeyleri farklı yapsaydım nasıl olurdu? Ben liseyi çok dolu dolu yaşadığımı düşünüyorum. Gerçekten çok eğlendim. Dibine kadar eğlendiğimi düşünüyorum. Arkadaşlarımla çok güzel vakitler geçirdik. Onları yapmayıp böyle daha dokuzuncu onuncu sınıftan başlasaydım Y K S ve mezun dönemindeki gibi çalışsaydım nasıl olur diye düşünüyorum. Belki istediğim okulu, istediğim bölümü, istediğim üniversiteyi kazanırdım ama geriye dönüp baktığımda lise dönemi benim hiçbir zaman bu kadar iyi olmazdı ve ben bilmiyorum. Üniversitede de şu an bazen bu ikilemi yaşıyorum. Hani bazen böyle bir içimde bir taraf var arkadaşlar. Çok başarılı olmak istiyor ve bunun için gerekirse böyle sabah akşam çalışmaya tamam. Ama içimde diğer bir tarafta diyor ki hani bir daha yirmi iki yaşında olmayacaksın, bir daha yirmi üç yaşında olmayacaksın, bir daha bu insanlarla üniversite okumayacaksın. Ve Allah'a şükür yani nazar değmesin. Güzel bir arkadaş grubum, güzel bir çevrem olduğu için, çevremdeki insanlarla gerçekten çok mutlu olduğum için ben bunu birazcık doya doya yaşamak istiyorum ve gerekirse böyle yani ucundan geçeyim ama hani iyi anılarım kalsın diye düşünüyorum. Bilmiyorum buna katılırsınız, katılmazsınız ama ben böyle düşünüyorum. Çünkü e, bazen bazı anlarda çok böyle insan yalnız hissedebiliyor ve e, böyle yalnız hissettiğinizde tabii ki yaptığınız başarılar size destek oluyor ama insan bazen bir arkadaş desteği de arayabiliyor ve bu arkadaş desteğini ben e, kaybetmememiz gerektiğini düşünüyorum.
Of, konu çok saptı. <laughs> Konu nereye nereye geldi? Of. Bilmiyorum. Bugün sizinle gerçekten çok konuşasım var ama böyle kafamdaki düşünceleri toparlayamıyorum. Böyle A konusundan giriyorum ve C konusundan çıkıyorum ama aslında hala A konusunda kalmam lazım. Yapamıyorum. Neyse. Bilmiyorum. Bunları kesmeyi deneyeceğim. Umarım bunlardan güzel bir video çıkartabilirim. Aslında hayatımızı düzene sokmaya ihtiyaçlanan biri de belki çevremizdeki insanlara birazcık e, bir şeyleri kanıtlama ihtiyacımız olabilir. Çünkü hani bak ben bunu yapabiliyorum. Hani çevrenizdekiler olmasa bile kendinize de yeterli olabildiğinizi kanıtlamak istiyor olabilirsiniz. Gerek yok yani. Bilmiyorum. Belki dertlerimden birazcık bahsedeyim. Ee, bu ara ben hayatını çok kontrol etmeye çalışan bir insanımdır. Daima böyle her şey hep kontrolüm altına gitsin isterim. Ve bunu kaybediyorum. Ya bunu yapamıyorum hayatımda. Böyle sanki hmm, hayat bana bir şeyleri akışına bırakmayı öğretiyor gibi. Yavaş yavaş öğreniyorum da. Birazcık düşe kalka öğreniyorum ama öğreniyorum diye düşünüyorum. Umarım öğreniyorumdur. Daha fazla hayat dersi istemiyorum. Teşekkürler. <laughs> Yani bilmiyorum. Ee, biraz garip bir dönem. Yani ikili ilişkilerimde, arkadaşlık ilişkilerimde, hayatımda, geleceğimde, geçmişimde her şeyi böyle planlı ve kontrollü ilerlemesini her zaman tercih ediyordum. Ama şunu öğrendim ki bazen hayatta bir şeyler olabiliyor ve siz o kontrolü tamamen kaybedebiliyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bu da aslında birazcık anda kalmayı öğretiyor insana. Yani elimden geldiğince böyle pozitif yaklaşmaya çalışıyorum her şeye. Ee, delüzyonel kalıyorum. <laughs> Ama hani e, bilmiyorum, bu dönemden de bunu öğreniyorum gibi geliyor. Hani tamam, bir şeyler senin istediğin gibi olmayabilir ama bir şeyler kötü gittiğinde sen bundan kendine nasıl iyi bir şey çıkartıp nasıl yolunu iyi çizebilirsin? Bunu öğrenmeye çalışıyorum. Ee, ve çevremdekilerle birlikte hayatımı, hayatımızı her zaman verimli işleyemeyeceğimizi kabullenmeye çalışıyoruz. Yani bu bana geçen, geçen sene de değil, hazırlık senemde ben manyak gibi arkadaşlar böyle her günümü planlayıp her günümü aşırı verimli geçirmeye çalışıyordum. Çünkü böyle izlediğim TikTok'lar, YouTube vlogları hep böyle herkes hayatını çok düzenli yaşıyordu. Ve bu bana nasıl hissettiriyordu biliyor musunuz? Sen geride kaldın. Benim zaten FOMO'm var, tamam mı? Yani fear of missing out. Bir şeyleri kaçırma korkum var. Ee, ve Bu yüzden kendim böyle daima diyorum ki şu an bunu yapıyor olabilirdin, şu an başka bir şey yapıyor olabilirdin. Örneğin e, yüzmek, yüzmek de olmuyor gerçi de tatili atlayalım. Örneğin e, televizyon seyrediyorum, film açtım, film seyrediyorum ya. Ben film seyretmeyi çok severim mesela. Örneğin film açıyorum ve diyorum ki şu an dışarıda yürüyor olabilirdin, geride kalıyorsun. Kendime hazırlık senesinde hep böyle yapıyordum ve hiçbir şey tam yapamıyordum. Size yemin ederim her şeyi yapıyorum ama her şey yarım yamalak. Çünkü bir oradayım, bir oradayım, bir oradayım ve bu beni çok yordu. Sonrasında ee, hayat bunu bana öğretti bir şekilde. Ya umarım bu kadar hırpalan- hırpalanarak, yine çok hırpalanarak öğrenmedim, Allah'a şükürler olsun. Ama umarım hiçbiriniz bunu hırpalanarak öğrenmezsiniz. Yani bir noktada her şey elinizden kayıp gidiyor. Ve boşluk içerisinde kalıyorsunuz. Böyle hem yetememe hissi, hem e, şu an ne oluyoruz hissi, hem de hani alışık olmadığınız bir şey. Çünkü kendinizi o Survivor moda o kadar alıştırmışsınız ki hayatı yaşamıyorsunuz aslında. Hani diyorsunuz ya ben bugünden verim alamadım. Abla sen hayattan verim alamıyorsun zaten. Çünkü hayatı yaşamıyorsun. Sadece koşturuyorsun hayatta. Ve e, bunu öğrendim birinci sınıfa geçerken üniversitede. Bir şeylerden birazcık daha yavaşlayıp zevk almayı. Mesela şu an film açıyorsam telefonu kenara koyuyorum ve diyorum ki ben bu filmden şu an keyifli bir vakit geçirmeyi istiyorum bu filmle birlikte. Ve bunu yapıyorum. O bir film beni sarmadı mı? Kapatıyorum. Bu sadece filmler için değil. Bunu biliyorsunuz. Bu tüm şeylerde böyle. Yani bir, bu filmlerde de böyle mesela bir şeye başlıyorum ve beni sarmadı mı kalkıp gidebiliyorum. Bunu e, aksiyonlarda yaptıkça insan ilişkilerine de uygulamaya başlıyorsunuz. Mesela bir ortama giriyordum eskiden ve o ortam beni sarsa da sarmasa da oturuyordum orada. İşte dinlemeye çalışıyordum, uyumlanmaya çalışıyordum. Ama sarmıyor abi, enerjim uymuyor yani. Artık öyle olduğunda ne yapıyorum? Diyorum ki benim kalkmam lazım ve kalkıp gidiyorum. Yani bazen şeyde değil bu arada, asosyal olun diye demiyorum bunu ama bazen bir yer sizi kötü hissettiriyorsa, bir şey sizi kötü hissettiriyorsa ve orada zamanınızın öldüğünü hissediyorsanız bırakmanız gerek. Şarjım bitiyor. Evet, tamam. <laughs> Yani mesela hatırlıyorum, bu tam birinci sınıfta da oturmadı. Bunun oturması çok... Aa. Bunun oturması bu arada çok uzun zaman al- alıyor bence. Çünkü hemen oturtulabilecek bir süreç değil. Özellikle böyle e, hayatınız boyunca hep böyle bir şeyleri kontrol altında yapmaya çalıştıysanız, kısaca ilk çocuksanız ve her şeyi kontrol altında yapmaya çalışmaya alıştıysanız, her şeyi mükemmel yapmaya alıştıysanız arkadaşlar olmuyor. E, çok uzun bir süreç gerekiyor. Ben hazırlık senemde başladım bunu kırmaya ve ikinci sınıfta tamamen kırdığımı, tamamen demeyelim de ikinci sınıfta çokça kırdığımı düşünüyorum.
Ee, üçte de hala çabalıyorum. Üniversite üçteyim şu an. Gerçekten yani bugün buraya masaya oturayım konuşayım istedim. Makyajımı yaptım, hazırlandım, konuşuyorum ama şu kafa bir toplansa toplanmıyor, konuşamıyorum. Neden konuşamıyorum? Çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim ya. Konudan konuya atlayıp duruyorum. Neyse. Sakinim. Demek istediğim şu ki e, hayatınızı düzene koyma takıntınızı aştıktan sonra çevreniz de birazcık daha düzeliyor ve daha relax insanlarla e, çevreleniyorsunuz. Eski arkadaş grubumu hatırlıyorum. Böyle e, onlar da bu toksik düşüncedeydi. Zaten yani nasıl düşünüyorsunuz öyle arkadaşlarınız oluyor genelde. Onlar da bu toksik düşüncedeydi ve böyle hep şeydik. Kimse kimseye yeterli görmüyor. Kimse kendini de yeterli görmene yardımcı olmuyor ve saçma bir ortamdı yani. Ama sonra siz bu davranışı bıraktığınızda arkadaşlık videomda da bahsettiğim gibi hani hayatlarınızın patternları şu şekilde olduğu için, yani hayatlarınızın yolları şu şekilde olduğu için o arkadaşınız geride kalıyor ve siz buradan devam ederken kendinize yeni arkadaşlar bulmuş oluyorsunuz. Ve e, ben de öyle yaptım. Yani bu alışkanlığımı yavaş yavaş kırarken tabii ki çevrem doğal olarak değişti ve yeni arkadaşlıklar, yeni çevre edindim. Ve bu yeni çevrem yani e, mesela ben bir şey yapamadığımda böyle bazen çok sinirleniyorum. Hala hissiyatım gitmedi. Yani diyorum ki günün verimi geçmedi, bugünü heba ettim falan. Ama e, çevremdekiler bu sefer bunu aştığı için, bunu aşma olgunluğuna eriştiği için bana şey hatırlatıyor. Hani bunu yapmak zorunda değilsin. Sen bir robot değilsin. Sen bir insansın. İyi günlerin olabilir, kötü günlerin olabilir. Bunu bana hatırlatıyorlar ve e, elimden geldiğince ben de onlara bunu hatırlatıyorum. Ve böyle böyle çevremde böyle insanlar olduğu için düşünce akışım da bu yönde ilerliyor. Ee, yani dediğim gibi siz buna ufak ufak başladığınızda bununla birlikte bu ufak adımlarla sizin çevreniz de değişmeye başlıyor ve çevreniz değiştikçe zaten ım, hayatınızda da daha büyük değişimler oluyor. Çünkü yani üniversite oku- okuyanlar için ya da lise okuyanlar için ya da ortaokul okuyanlar için söyleyelim bunu. Ya da iş ortamı da olabilir. Yani çevrenizin değişmesi demek zaten aslında en çok vakit geçirdiğiniz insanların değişmesi demek oluyor. Bu yüzden e, bu küçük değişiklik aslında hayatınızda bayağı büyük bir değişiklik yaratmış oluyor. E, peki hayatı birazcık da hayatı böyle gerçekten spontane yaşayanlardan bahsedelim. Hani e, ismini unuttum.
Bir tane söz vardı Latince'de, anı yaşa diye. Şu an tamamen beynimden gitti. Çok severim o sözü normalde. Bir de onlar var hani e, hiçbir şekilde plan yapmayıp gerçekten spontane yaşayanlar. Ben bu kadar spontane yaşayabileceğimi hiçbir zaman düşünmüyorum. Ya benim çevremde de var, arkadaşlarımın arasında, tanıdıklarımın arasında. Bana çok ekstrem geliyor. Yani bazı şeylerin de planlı yapılması gerek gibi geliyor. Bana çok ekstrem geliyor arkadaşlar. Ee, ve benim fikrime göre o kadar spontane yaşamak da bence birazcık doğru değil. Yani hani her şeyin aşırısı gerçekten zarar. Çok kontrol ettiğinizde de birazcık kontrol manyağı oluyorsunuz ve bu psikolojinizi kötü etkiliyor. Çünkü yetersiz hissediyorsunuz. Okey, ama her şeyi çok salarsam ve çok spontane yaşarsam da ben kendimi kaybolmuş gibi hissederim diye düşünüyorum. Ya da belki şu anki hislerimle alakalıdır bu sadece ama benim düşüncem bu yönde. Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bunu konuşalım bir. Ama ben çok spontane yaşamak da dediğim gibi birazcık korkutucu geliyor bana. Ve biraz imkansız da yani yaşadığımız ülkeyi düşününce bu kadar spontane yaşamak normal şartlar altında biraz zor diye düşünüyorum. Peki ee, bunun dengesini nasıl kurabiliriz? Bittiği için hemen birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Yani e, sizi uzun bir süreç bekliyor eğer bunu kabul ettiyseniz. Hani bunu düzeltmeniz gerektiğini kabul ettiyseniz. Ve bu uzun süreç bayağı inişli çıkışlı bir dönem olacak. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Yani en azından benimki öyle geçti. E, kendinize her zaman her şeyi kontrol edemeyeceğinizi, e, yani bu hayata bir kere geliyorsunuz ve bunu yaşamanız gerektiğini hatırlatın. Tamam, tabii ki elinizden gelenin en iyisini yapın ve en iyi olmaya çalışın. En iyi versiyonunuz olmaya çalışın. Ben size toksik bir şekilde olduğunuz yerde kalın demiyorum. Ama en azından bunu yaparken kendinizi paralamak yerine e, birazcık daha andan keyif alarak yaşamayı deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü yani bundan arkadaşlar bundan yirmi sene sonra hepimiz yaşlı olacağız. Ve ben yaşlandığımda arkaya dönüp baktığımda evet kendimi çok iyi geliştirdim, mükemmel bir yerdeyim demek tabii ki isterim ama benim en büyük istediğim şey ben dolu dolu yaşadım. Bir daha olsa yine aynı hayatı yaşamak isterdim demek. Bu yüzden e, yani eğer siz de böyle düşünüyorsanız böyle diyebileceğiniz bir yol çizin kendinize demek istiyorum. Yine dediğim gibi zor bir süreç ama yapamayacağınız bir şey değil. Yani küçüklüğümüzden beri gelen bazı e, fikirleri kırmak gerçekten zor oluyor. Bazı tabuları aşmak çok zor oluyor. İnsanı çok zorluyor. Ama bu demek değil ki asla yapılamaz. Tabii ki yapılabilir. Yapabilirsin. Bugün diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, Sizin de keyifle dinlediğiniz bir video olmuştur. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yani dediğim gibi çok düşüncelerimi toparlayabildiğim bir dönem değil ama yine de sizinle bir şeyler konuşmayı özlediğim için bir şeyler konuşalım istedim. Ama iPhone'um sağ olsun. Yani dokuz kere alanı bittiği için böyle bayağı kesile kesile oldu ve benim çok e, hevesim kırıldı böyle olunca. Çünkü şöyle bir şey var. Bu birazcık benim de hatam. Böyle videolar genelde çok uzun sürüyor. Örneğin ben on dakika, yani yarım saatlik bir video yüklüyorsam ya da yirmi dakikalık bir video yüklüyorsam bir saat, bir buçuk saat burada konuşmam gerekiyor ki hani oradan istediğim yerleri keseyim, kırpayım, alayım. Ama e, tatil fotoğraflarımı ve videolarımı daha silmemişim. Zaten bin tane, bin küsür tane tatil fotoğrafım var. Düşünün ta Ağustos'tan beri. Telefonu temizlememişim. Bu birazcık benim de hatam. E, ama dediğim gibi yani her şeyi kontrol edemeyiz. <laughs> Neyse. Diyeceklerim bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, ve hiçbir şey sizin kendinizden ve paşa keyfinizden değerli değil. Bunu da lütfen unutmayın. Umarım muhteşem bir hafta olur sizin için. Sizi çok seviyorum. Ee, konuşmak istediğiniz bir konu, bir şey olursa da bu arada yazın. Çünkü bazen böyle bir şeyleri ben konuşmak istiyorum ama o şeyi toparlayamıyorum işte. Siz anladınız. Kocaman öpüldünüz. Hoşça kalın.